Arkadaşlar merhaba. Smartgo Multimedyalarda ekran dokunmatik kalibrasyon ayarı nasıl yapacağımızı göstereceğim. Öncelikle ekrana avucumuzun beş parmağıyla uzun bir müddet basılı tutacağız. Şöyle beyaz bir ekrana getirecek. Artıların üzerine parmağımızın ortasıyla basacağız. Bu şekilde kalibrasyon ayarını yapıyoruz. Sol taraftaki paneldeki dokunmatiklerin çalışmadığında ya da karıştırdığınızdaki ayarları da gösteriyorum sizlere. Ayarlara tıkladığımızda fabrika ayarları menüsüne gireceğiz. Şifremiz bir iki üç dört. Buraya girdikten sonra dokunmatik düğme öğrenme paneli var. Öncelikle karıştırdığınızda bunlar gitmiş olabilecek. Diyelim ki bir tanesi ya da iki tane seçili ama bu tuşlarımız çalışmıyor. O zaman yapmanız gereken temizle diyeceksiniz. Temizledikten sonra cilt altı dediği şu tuş bakın. Ses açmadır. Dönüş geri dönüştür. Ana sayfa ana sayfadır. Temizle dedikten sonrasında başlangıcı önce tıklıyoruz. Cilte tıkladığımızda sarıya döndü. Ses eksiye ya da ses artı hangisi işe. Bu ses artı. Ses artıyı tıkladık. Bakın maviye döndü. Sonra dönüş tuşuna bastım. Geri gel tuşuna bastım. Maviye döndü. Ana sayfaya tıkladım. Ana sayfaya başladım. Maviye döndü. Sessiz ya da güç açma kapatma tuşu. Kapatmaya dönsün. Ses eksi tuşu. Ses eksiye bastım. Döndü. En son sona ermek diyoruz. Ana sayfaya bastık. Tuşlarımız artık çalışır hale geldi.